takip etmiş gibisin. Yok yok. Biliyorsun. <Ben duruyordum. gülüyor> e? Olur olur ya. Ama ben ya, ne Türkiye'den am nerelisin? Ama Burak ben, ben de Kayserliyim ben. He? Ben Kayserliyim. He Kayseri anladım. Ama ben 35 senedir buradayım. Ya çok güzel. Ben de bak İlluminati'nin yeni planı var. Ben Elimde nerelisin? Ben Mardin ama İstanbul'da yaşıyorum. Hayır. canın sağ olsun. Bir şey değil. Ama güzel güzel mallar da geçiyor. Kalitesiz her kat her, her kutu kutu mallar var burada. Vardı. Ben de yüzde doksanın mal diyorum zaten de. Kutu kutu mallar geçiyor burada usta. Kutular farklı farklı yani. Doğru Antı doğru. da farklı yani. Merhaba. Come on guys. Yabancı aldı. Bundan sonra yine bir, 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 bir Frank Bir hoş de. geldin. Başkan Frank başkan Lucas, you right. Gerçekten çok. Ben scream from now. Haftada, satışlar gelmeye başladı. Benim e, yazılım konusunda şu bilgim yok. Şu bilgim olmamasına rağmen kendi e-ticaret Deme, kendim kullanabilir bir falan sağlamış bana. Hem Türkiye'de veya globalde e-ticaret ciddiye alıyorum diye. Azlar gel sana bir kahve ısmarlayayım. Ben iyiyim ya. Ben burada kahve yapabilirim kendime. Problem değil. Ya yap, burada yap, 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 yap. Ama yapılım yapıldı mı daha farklı oluyor. Doğru haklısın da ben İstanbul'dan memnunum. Alın. Onların sayesinde bahsedelim. Şu an buradayız. Iyice bir site yapmak da benim için zordu tabii ki. Ben Var mı özel uçağın var mı? Ya paralarımızı çalıyorlar. Bütün özel uçaklar. Benim de çalıyorlar. Onlar, Onlar da... <laughs>